Turkcell Süper Kupa. Maç başlayacak. Taraftarlar geldi zaten. Oyuncular da geldi. Galatasaray'la Fenerbahçe Süper Kupa maçı başlayacak. Çok top var. O yüzden bir maç orası Galatasaray. Hakem Hakem Volkan Bayarslan. Maçın hakemi Volkan Bayarslan. Koy buraya dedi. Topu Galatasaray'a koydu ve Volkan Bayarslan başlayacak şimdi. Evet, Volkan Bayarslan maçı başlattı. Verdi pasını Icardi şu an bu Mertens geliyor. Mertens. Muslera. Muslera. Abdülkerim Bardakçı ile oynadı. Abdülkerim Bardakçı. Kön. Berkan Kutlu'yu gördü. Berkan Kutlu'dan. Berkan Kutlu ceza sahasını aldı. Icardi. Icardi. Galatasaray Süper Kupa'da bir sıfır önde. Galatasaray Süper Kupa'da bir sıfır öne geçiyor. Volkan Bayarslan başlattı Fenerbahçe. Michy Batshuayi. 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 Ya. Batshuayi dışarı. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi Icardi'ye faul yaptı. Volkan Bayar Bayarslan. Volkan Bayarslan. Ya dur. Dur. Volkan Bayarslan. Volkan Bayarslan sarı kart ver. Volkan Bayarslan sarı kart. Ya! Ya ne ya? Volkan Bayarslan sarı kart sarı kart verdi Michy Batshuayi'ye. Derbi Süper Lig, Süper Kupa'da Michy Batshuayi sarı kart gördü. Michy Batshuayi sarı kart gördü Volkan Bayarslan'da. Ben ne yapayım? Dur, daha başlamadık bile. Muslera. Direkt dönen top orada. Dönen top. Berkan. Bir de El Michy Batshuayi. Dur, Tamam, bir daha olmadı. Bir daha başlıyoruz. Bu şey yüzünden koltuk bir daha. En son kimde? Muslera. Verdi. Derrick Köhn. Derrick Köhn. Dönen top. Berkan. Ceza sahası dışından. Berkan Kutlu. Berkan Kutlu ceza sahasından iki sıfır yaptı. Berkan Kutlu. Turkcell Süper Kupa'da Galatasaray iki sıfır yaptı skoru. ikiye yükseltti Galatasaray skoru. Başladı. Başladı şimdi. Ç Fedai başladı. Bir de Batshuayi offside. Offside bayrağı kalktı Fenerbahçe için. Ç Fedai'nin oraya verdiği şey orada orada böyle Osayi bak bak Ç Fedai böyle verdi ya Fedai Ç Fedai Ç Fedai böyle verdi. Osayi böyle yaptı. Michy Batshuayi de buradan attı. O yüzden offside. Ç Fedai topu Sus! Ç Fedai buraya. Ya yeter! Yeter! Yeter bak yeter diyorum sana. Anlamıyor musun? Ç Fedai topu buraya koydu. Osayi böyle yaptı. Sonra Michy Batshuayi gol attı offside. Muslera'dan başlayacak. Muslera. Derrick Köhn. Derrick Köhn. Kale, kaleden dışarı çıktığı için Michy Batshuayi'den çıktı. Muslera. Tüm detayları anlatıyoruz. Tüm kaçıran detayları şu an. Top. Abdülkerim Bardakçı üç sıfır. Turkcell Süper Kupa'da ne yaptı böyle Galatasaray? Süper Kupa'nın yolunu tutacak. Maçın bitmesine on dakika. Volkan Bayarslan dedi ki maçın bitmesine on dakika var. on dakikamış. Orta sahadan başlayacak şimdi. Alexander Djiku. Djiku başladı. Ç Fedai'ye verdi. Fedai ya vurma! Alexander Djiku kalenin dibinden dışarı. Alexander Djiku. Muslera. Muslera. Şimdi oradan geldi Victor Nelsson. Nelson!
Victor Nelsson. dört sıfır. Ağlama Fener, ağlama diyorlar. Ağlama. Başlayacak Alexander Djiku başladı. Şey Fedai. Fedai de Osayi Samuel. Osayi Samuel dışarı. Osayi Samuel dışarı. Muslera. Icardi. Icardi yanlışlıkla Osayi. Osayi. O, Osayi kalenin dibinde Osayi.
Anne sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun anne?
Osayi geliyor.
Ne yapıyorsun annem sen?
O, o, Osayi yanlışlıkla Torreira'ya verdi. Lucas Torreira. Galatasaray beş sıfır yaptı skoru. Galatasaray. Galatasaray. Skoru beş sıfır yaptı Galatasaray. Lucas Torreira. Maçın bitmesini daha şimdi şimdi bitecek. Şimdi on saniye var. Yavaş şuraya geliyor. Muslera tuttu. Muslera. Şimdi Icardi geliyor. Sıfır dedi ve maç bitti. Düdüğünü çaldı. Süper Kupa Galatasaray'ın oldu. Galatasaray Süper Kupa.
Ne oluyor?
Galatasaray Süper Kupa'nın tuttu. Süper Kupa Galatasaray'ın oldu. Kaptan Muslera kaldırdı Süper Kupayı. Ve Fenerbahçe oyuncuları almasın diye gösterdi. Ve Turkcell Süper Kupa maçı sona erdi. Başkanlar gitti. Teknik direktörler gitti. Bütün görevliler gitti. Sahada hiç kimse kalmadı. Sahada hiç kimse kalmadı. Taraftarlar da gitti. Fenerbahçe oyuncular da gitti. Sahada hiç kimse kalmadı. Sadece Galatasaraylı oyuncular sahada. Alkışlıyorlar böyle. Onlar da gitti. Ve saha karanlık oluyor. Ve saha kapanıyor. Şimdi kapanmıyor.
Hadi giydireyim.
Bunlar çıkınca kapanıyor.
Çıkacağız.